Merhaba sevgili öğretmenlerimiz. Bugün sizlere iklim değişikliği, çevre, enerji verimliliği ve afet konularından bahsedeceğim. İsmim İzzet Arı. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde Enerji Ekonomisi ve Yönetimi programında öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün bahsedeceğim konu iklim değişikliği konusu esasen uzun yıllardır gerek dünyamızı gerekse ülkemizi ilgilendiren konular. Bunun bilimsel temelleri nelerdir? İklim değişikliğinin temelleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra bunun afet ilişkisi ve emisyon azaltımı noktasında enerji verimliliği ve çevre kirliliği gibi konulardan bahsetmeye devam edeceğim. Şimdi baktığımız zaman küresel iklim değişikliği aslında artan sera gazı emisyonları, arazi dönüşümündeki farklılaşmalar ve güneşten gelen radyasyon gibi temel konuları ilgilendirdiğini biliyoruz. Sanayi devrimini bir başlangıç noktası olarak aldığımız zaman genel ekonomik, sosyal göstergelere ve enerji kullanımı gibi parametrelere baktığımız zaman çok önemli değişikliklerin olduğunu görebiliriz. Örneğin nüfusta önemli bir yükselme, artış, gelirlerde, milli gelirlerde artış, ayrıyeten yatırımlar, doğrudan yabancı sermaye yatırımları, kentsel nüfustaki artış, birincil enerji kullanımındaki artışların geometrik olarak arttığını görüyoruz. Şimdi bu gerçeklik altında devam edecek olursak, birincil enerji arzında sanayi devriminde daha çok biyokütle, odun gibi yakıtların kullanılırken daha sonra 19. yüzyılın sonlarına doğru ve 20. yüzyılın başında petrol ve doğalgaz kullanımının arttığını, bununla beraber gelişen teknolojiler ve artan refahla birlikte çeşitlenen tüketimleri görmüş oluyoruz. Tabii ki bu beraberinde birincil enerji kaynaklarında da yoğun bir talep ve bu talebin karşılanması için enerjide ve teknolojide değişiklikler gerektirdiğini görüyoruz. Rakamsal olarak ele aldığımız zaman küresel nüfusta 7 kat bir artış sanayi devriminden bu yana, kişi başına düşen birincil enerji kullanımında 4 kat bir artış. Tabii ki küresel ölçekte doğal kaynaklar maalesef sınırlı. Dünya nüfusu bu sınırlılık içerisinde değil, dünya nüfusu artmaya devam ediyor. Bir yandan sanayileşme, bir yandan bu sanayileşmenin gerektirdiği kentleşme olgusuyla beraber kırsaldan kente olan bir nüfus artışı ve nüfus hareketi ve bunun üzerinde nüfus üzerinde gelen bir yoğun talep olduğunu biliyoruz. Peki bu kaynakların tüketilmesi, hızla tüketilmesi hangi çevre sorunlarına neden oluyor diye baktığımızda öncelikle şunu söyleyelim. Bu çevre sorunları yerel, bölgesel, ulusal ve küresel ölçekte olabilmekte. Örneğin iklim değişikliği bunlardan en başında gelen sorunlardan bir tanesi. Okyanusların asitlenmesi, stratosferik düzeydeki ozondaki delinmeler, azot ve fosfor döngesindeki değişiklikler, kimyasal kirliliğin ülkeler ötesine geçmesi ve atmosferik olarak çok yaşanan sorunların hava kirliliğinin diğer ülkeleri etkilemesi olarak dile getirebiliriz.
Bunları yine benzer şekilde küresel ölçekte ele almaya devam edecek olursak, sanayi devrimindeki tıpkı nüfusun artışı, birincil enerji tüketiminin artışı, enerji kullanımının farklı sektörlerde yoğunlaşması gibi sorunların aslında çevre noktasında da farklı sorunlara neden olduğunu biliyoruz. Örneğin en bildiğimiz etkenlerden olan karbondioksit emisyonunun sanayi devriminden bu yana çok ciddi oranda arttığını, benzer şekilde diğer sera gazları, nitröz oksitler, metan ve halokarbonlarda artışlar olduğunu söyleyebiliriz. Stratosferik ozon miktarında maalesef artışlar devam ediyor. Bununla birlikte okyanus asitlenmesi, biyolojik çeşitlilikteki kayıp ve devam eden okyanuslardaki pH değişikliği bu küresel sorunların, küresel çevre sorunlarının günümüzde devam eden gerek ekosistemi gerek insan sağlığını tehdit eden unsurlar olarak söyleyebiliriz. Şimdi mekansal ölçekte baktığımız zaman hissedilebilir nitelikte gerek hava, gerek su, gerekse karasal ekosistemlerde, alıcı ortamlarda çevre kirliliğinin önemli derecede arttığını söylemek mümkün. Özellikle kentler nüfus yoğunluğunun fazla olduğu, üretim ve tüketim faaliyetlerinin, aktivitelerinin yoğunlaştığı yerlerde çevresel bozulmalar çok daha yüksek. Bunda etkenlerden biri enerji tüketimi, birincil enerji tüketimi ve birincil enerji tüketiminin maalesef temiz enerji yerine fosil yakıtlardan olması ve onların emisyon ve karbon yoğunluğunun yüksek olması beraberinde küresel bir sorun olan iklim değişikliğini de getirmekte. Bu sektörlere baktığımız zaman kentsel anlamda en çok enerjinin kullanıldığı ve emisyonun en çok salımının yapıldığı sektörlere baktığımız zaman şunları söyleyebiliriz. Ulaştırma sektörü, sanayi, elektrik üretimi, tarım, binalar gibi ana sektörler en fazla baskı unsuru olan sektörler olarak ortaya çıkmakta. Tabii ki şunu söylemek mümkün. 1970'lere kadar küresel ölçekte ve ülkeler ölçeğinde çevre sorunları daha çok yerel ve ulusal ölçekte yer almaktayken artık artan çevre sorunlarının ülke sınırlarının dışına çıkması ve bununla birlikte doğal kaynaklardaki sınırsız olma argümanının artık olmaması, yani doğal kaynakların sınırlı olması ve bununla beraber çevresel unsurların mevcut doğal kaynaklarda olumsuz etki yaratılması, küresel ölçekte ve bölgesel ölçekte bazı önlemlerin alınması gerektiğini ortaya koymuştur. 1970'li yılları biz şu başlık altında toplayabiliriz. 1970'li yıllar küresel ölçekte çevre sorunlarının dünya gündemine geldiği, ülkeler arasında işbirliği yapılmasının gereğinin ortaya konulduğu ve politikaların oluşturulması konusunda kapasitelerin oluşturduğu yıl olarak kabul edebiliriz. Özellikle 1972 yılındaki Stockholm Konferansı'nda bu konu gündeme getirilmiş ve küresel çevre sorunları noktasında küresel işbirliğinin ve ortak çabaların harekete geçirilmesi karara verilmiştir. Bu karar noktasında baktığımız zaman herhangi bir çok taraflı çevre anlaşması 1970'li yıllarda ortaya konulmasa da 1980'li yıllarda atılacak adımlar için önemli bir altlık oluşturmuştur. Özellikle Ortak Geleceğimiz raporu, 1987 yılında hazırlanan Ortak Geleceğimiz raporu, diğer adıyla Brundtland raporu, sürdürülebilir kalkınma kavramını tanımlamış ve sürdürülebilir kalkınma ilkelerinin çevre sorunlarına bir çözüm olması için kullanılması ortaya konulmuştur. Bununla beraber 1990'lı yıllara geldiğimiz zaman takip eden yıllarda önemli ölçüde çok taraflı çevre anlaşmalarının hazırlandığını ve tüm ülkeler tarafından onaylanarak yürürlüğe girdiğini söyleyebiliriz. Bunlardan en çok bildiklerimiz Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, yine Birleşmiş Milletler Biyolojik Çeşitlilik Sözleşmesi ve Çölleşmeyle Mücadele Sözleşmesi. Şimdi bu sözleşmelerin daha etkin olarak uygulanabilmesi ve sürdürülebilir kalkınma ilkelerinin farklı ülkelerde farklı politikalarla ama aynı amaca hizmet edecek şekilde harekete geçirilmesi için bir ekonomi modeli ortaya konulmuştur. Bu ekonomi modelinin adı Yeşil Ekonomi Modeli'dir. Yeşil ekonomi modeli esasında bize kaynakların sınırlı olduğunu, fakat bu sınırlılık içerisinde de refahın arttırılmasının mümkün olduğunu, artırılacak olan bu refahta ise hem istihdamın sağlanması, hem milli gelirin artırılması, hem de tüm bunları yaparken toplam ölçekte, yani küresel ölçekte çevre sorunlarının ortadan kaldırılmasının mümkün olduğunu ortaya koymaktadır. Önemli bir paradigma değişikliği olan yeşil ekonomi bir yandan istihdamı sağlarken bir yandan ekonomik büyümeyi sağlıyor, diğer yandan da çevre kirliliğinin ve çevre sorunlarının üzerine gidiyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman sürdürülebilir kalkınmanın 3 önemli bileşeni olan ekonomik, sosyal ve çevresel bileşenlerin yeşil ekonomi modeli altında harekete geçirebildiğini söyleyebiliriz. Buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi de küresel ölçekte iklim değişikliğinin kendisi. Fakat iklim değişikliğinin doğru tanımlanması ve iklim değişikliğine neden olan faktörlerin ortaya konulması için isterseniz öncelikle iklimle ilgili temel kavramlara bakalım. Çokça günlük hayatımızda duyduğumuz hava durumu, iklim ve iklim değişikliği gibi kavramlara baktığımız zaman şunları söyleyebiliriz. Hava durumu atmosferdeki bir yerde kısa süreli durumun kendisi. İklim ise o bölgedeki bu atmosferdeki durumun en az 30 yıllık bir perspektif içerisindeki ortalamasının alınması anlamına gelmektedir. Yani bizim günlük olarak yaşadığımız atmosferdeki hava değişiklikleri veya durum değişikliklerine biz iklim değişikliği diyemiyoruz. En az 30 yıl beklemek ve oradaki istatistiki olarak anlamlı değişiklikleri tespit etmemiz gerekiyor. Peki bu iklim konusunu iklim değişikliği perspektifiyle nasıl anlamlandırabiliriz? İklim aslında dediğim gibi 30 yıllık bir hava durumu. Bu 30 yıllık hava durumu içerisinde iklimdeki durumdaki ortaya çıkan doğal veya antropojenik faktörlerdeki etkileşimin mevcut iklim sistemi üzerindeki varyasyonun ta kendisi.
Yani iklim değişikliği doğal ve insan faaliyetleri sonucu olabilmekte. Şimdi bu görsele baktığımız zaman bu görsel hidrosfer ve hidrosferin için kapsadığı okyanuslar, denizler ve diğer tatlı su kaynakları hem atmosferle hem karasal sistemlerde hem de biyosferle doğrudan etkileşim içerisinde. Bununla beraber şunu da söyleyebiliriz ki bu doğal etkileşimle insan faaliyetleri, enerjinin kullanılması, ulaştırma, sanayi, konutlar, tarımsal faaliyetler bir dışarıdan bir etken olarak doğal iklim sistemine girmekte ve mevcut doğal iklim sisteminin işleyişini etkileyebilmektedir. Peki iklim değişikliği biz şu an üzerinde konuşuyoruz ama bu kadar yeni bir konu mu? Yoksa geçmiş yıllarda, geçmiş yüzyıllarda hatta iklim değişikliği konusunda bir takım gözlemler gerçekleşmiş mi? Bu görselde de size bahsetmek istediğim en azından son 1000 yıl içerisinde iklim değişikliği ile ilgili bir değişiklik olup olmadığı noktasında. Özellikle baktığımız zaman 11. yüzyıldan 13. yüzyılın 14. yüzyılın başına kadar bir ısınma periyodu olduğunu görüyoruz. Bu ısınma periyodunda deniz yollarında farklılaşma, göçlerin harekete geçirilmesi ve toplumların daha iyi yaşam alanları için farklı noktalara göç etmesi şeklinde sonuçlandığını söyleyebiliriz. Mesela buradaki bahsettiğim Vikinglerin yeni alan bulması veya yeni yaşam bölgelerine ihtiyaç duyması bu döneme denk geldiğini söyleyebiliriz. Daha sonraki takip eden 400 yıl ise daha çok küçük buz devri dediğimiz bir döneme denk geliyor. Anadolu coğrafyasında da yaşanan ortalama küresel yüzey sıcaklığında düşüşlerin yer aldığını görüyoruz. Bu dönemde ise maalesef bugün İstanbul Boğazı'nın olduğu bölgeden tutun da Londra'daki Thames Nehri'nin olduğu yerde ki bölgelerde buzlanmalar olduğunu ve akan nehirlerde bile buz tutmalarının yer aldığının kayıtlara geçtiğini görüyoruz. Demek ki iklim değişikliği doğal faktörler içerisinde bir değişim, bir dalgalanma yaşayabiliyor. Fakat bizim burada vurgulamak istediğimiz husus bu değil aslında. Doğal olarak kendi sisteminde bir iklim değişikliği olsa da son 50 yılda yaşamış olduğumuz iklim değişikliği geçmişte yaşanılan iklim değişikliğinden çok daha etkili ve sonuçları çok daha yıkıcı. Burada insan faaliyetlerinin yani antropojenik faaliyetlerin öne çıktığını söyleyebiliyoruz. Bu antropojenik faaliyetlerden özellikle fosil yakıtların tüketilmesi, arazi kullanımındaki farklılaşmalar ve maalesef kaybedilen ormanların etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu grafiklerden sizin için hazırladığım iki tane grafik örneğinden şunu söyleyebiliriz. Son 400 bin yıl içerisinde küresel ölçekte atmosferik karbondioksit emisyonlarında muazzam bir artış gerçekleşmiş durumda.
Bu artışın zirvesi son 10 yıl içerisinde yaşanmış durumda ve 22 Aralık 2021 tarihi itibariyle sera gazı emisyonlarından en bilineni karbondioksit emisyonundaki konsantrasyonun 417 ppm seviyesine kadar tarihi zirvesine çıktığını gösteriyoruz. Tek başına karbondioksit emisyonu değil, metan emisyonları ve diğer sera gazı emisyonları da sanayi devrimiyle birlikte arttığını bu grafikten okuyabiliriz. Örneğin sanayi devrimine kadar belli bir seviye içerisinde yer alan emisyonların 19. yüzyılın başından itibaren geometrik ölçekte arttığını ve bu artışın da toplam küresel sıcaklıkta önemli ölçüde artışlara neden olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki bu 400 yıl, 400 bin yıl ve son 2000 yıldaki iklim kayıtlarını bilim insanları nereden temin ettiler ve bunu nasıl kullandılar? Şimdi bu görsellere baktığımız zaman işte çökeltiler, mercanlar, buz çekirdekleri ve ağaç halkalarının aslında doğal kayıtlar olduğunu görüyoruz. Bu doğal kayıtlar bize ne sağlıyor? Geçmiş 100 bin yıl, geçmiş 10 bin yıl ve geçmiş 1000 yıl içerisindeki farklı kaynak türlerinde atmosferdeki genel parametreler, başta karbondioksit emisyonu ve onun bir şekilde bu doğal kayıtlardaki yer alma biçiminin bize şu bilgiyi verdiğini biliyoruz. Farklı rekonstrüksiyon tekniklerine göre o dönemde o yaşlandırma tekniklerine göre değişen karbondioksit emisyonu, sıcaklık, nem gibi parametreler hakkında bilgi sunabildiğini görüyoruz. Bu aslında bir modelleme tekniğidir. Geçmişe dönük bir modelleme tekniğidir. Genel olarak rekonstrüksiyon olarak verilen bu teknik bilmediğimiz kayıtları ama doğada var olan kayıtlar üzerinden yapmamızı sağlayan bir durumdur.